Peki bir imparatorluk nasıl doğar? Genellikle akla ilk gelen kılıç ve ateştir, değil mi? Ama bazen en büyük, en kalıcı imparatorluklar kılıçla değil, bir vizyonla, bir planla inşa edilir. İşte bugün Osmanlı'yı Anadolu'da küçük bir uç beyliğiyken alıp bir dünya gücünün temellerini atan o mimarın, Orhan Gazi'nin hikayesine yakından bakacağız.
Şimdi takvimleri 1324'e geri saralım. Orhan Bey babası Osman Gazi'den bayrağı devraldığında elinde ne vardı? Evet, fetihlerle büyüyen karizmatik ve savaşçı bir beylik ama bu kadar. Bu yapı bir sonraki aşamaya geçmek için, yani o devasa Bizans surlarını aşıp bir devlet olabilmek için yeterli değildi. Savaş kazanmak başka bir şey, bir devlet kurmak ve yönetmek bambaşka bir şeydi. Önündeki denklem basitti. Ya evrileceksin ya da komşuların gibi tarih sahnesinden silinip gideceksin.
Orhan'ı babasından ve dönemindeki diğer beylerden ayıran da tam olarak buydu. O, babası gibi karizmatik bir gazi liderden çok bir mühendis, bir devlet mimarı olacak gibi düşünüyordu. Şunu çok net görmüştü. Sadece fetih yaparak, sadece ganimetle bu iş yürümezdi. Bu dağınık savaşçı gücünü sağlam temelleri olan, kuralları olan, işleyen bir devlete dönüştürmek zorundaydı. Aksi takdirde sonları yakındı.
İşte bu yüzden Orhan, fetih sevdasını bir anlığına rafa kaldırdı. Gözünü dışarıya değil, içeriye, beyliğin kendi yapısına çevirdi. Çünkü biliyordu ki sağlam bir temel atmadan bir gökdelen inşa edemezsiniz, en ufak bir sarsıntıda yıkılır. Onun ilk işi de bu temeli, yani devletin ta kendisini inşa etmek oldu.
Peki bu inşaata nereden başladı? En güvendiği isimle kardeşi Alaaddin'i vezir yaparak ve birlikte devletleşmenin üç temel adımını attılar. Birincisi, bir vezirlik makamı kurdular. Yani artık kararlar tek bir merkezden düzenli bir şekilde alınacaktı. İkincisi, kendi adlarına para bastırdılar. Bu aslında şu demekti: biz artık bağımsız bir gücüz, kendi ekonomimiz var. Ve üçüncüsü, belki de en kritik hamle, düzensiz gazi grupları yerine maaşlı, profesyonel bir ordu kurdular.
İşte bu yeni ordu, yani yaya ve müsellem sadece bir grup asker değildi. O bir anahtardı. Osmanlıların o güne kadarki en büyük problemini, yani Bizans'ın o aşılmaz görünen kale duvarlarını aşmalarını sağlayacak anahtar. Çünkü göçebe atlı savaşçılar ne kadar cesur olurlarsa olsunlar o duvarlara karşı çaresiz kalıyorlardı. Ama bu yeni düzenli piyade ordusu özellikle kuşatma yapmak, o duvarları yıkmak için tasarlanmıştı. Kısacası oyunun kurallarını değiştireceklerdi.
Ve bu yeni devlet makinesi, bu yeni ordu çok da beklemeden tarihin en büyük sınavlarından birine çıkacaktı. Bu sadece bir savaş değildi. Bu bir Osmanlı Bey'inin bir Bizans imparatoruyla ilk kez tam teşekküllü bir ordunun başında karşı karşıya gelmesiydi. Anadolu'nun kaderi bu savaşın sonucuna bağlıydı.
Pelekanon'da yaşananlar tam bir strateji dersiydi. Orhan, sayıca az olan ordusunu tepelere yerleştirip arazi avantajını sonuna kadar kullandı. Atlı okçuları, yorulmak bilmeyen arılar gibi Bizans ordusunu sürekli vurkaç taktikleriyle yıprattı. Ve savaşın en kritik anında kader devreye girdi. İmparator Andronikos'un bacağına bir ok saplandı. Belki de küçük, önemsiz bir yaraydı ama aslında her şeyi değiştirecekti. İşte kilit nokta tam da bu. O küçük yara bir anda "İmparator öldü" söylentisine dönüştü. Ve bu söylenti koca Bizans ordusunda çelikten daha hızlı yayılan bir panik dalgası yarattı. O tek bir an koskoca bir orduyu darmadağın etmeye yetti ve Osmanlılara tarihi bir zafer kazandırdı. Peki Pelekanon zaferinden sonra ne mi oldu? Resmen domino taşları bir bir devrilmeye başladı. Önce Hristiyanlık için çok önemli bir merkez olan İznik düştü. Ardından da stratejik liman kenti İzmit. Bu iki fetihten sonra Bizans için Anadolu defteri fiilen kapanmış oldu. Pelekanon, Anadolu'nun tapusunu kesin olarak Osmanlılara veren savaştı.
Tamam, Anadolu artık cepteydi. Ama Orhan Gazi ufka baktığında önünde devasa bir mavi engel görüyordu. Deniz. Osmanlılar bir kara gücüydü. Denizlerle, gemilerle pek işleri olmamıştı. Ama bir imparatorluk olmak istiyorsan denizlere de hükmetmek zorundaydın. Ne yapacaktı?
Şimdi size bir soru. Tek bir çivi bile çakmadan sıfırdan bir donanmaya nasıl sahip olursunuz? Kulağa imkansız gibi geliyor, değil mi? Ama işte Orhan Gazi'nin sadece bir komutan değil, ne kadar usta bir politikacı olduğunu da tam olarak burada görüyoruz. Orhan, kılıcını kınında tutup satranç oynamayı tercih etti. Yanı başındaki Karesi Beyliği'nde taht kavgaları başlayınca bunu bir fırsat olarak gördü. Tek bir ok bile atmadan sadece doğru tarafı destekleyerek koca beyliği kendi topraklarına kattı. Ama asıl kazanç toprak değildi. Karesi'yle birlikte adeta bir hazine paketi geldi. Hacı İlbey gibi efsane komutanlar ve en önemlisi hazır, işler durumda bir donanma ve o donanmayı kullanacak tecrübeli denizciler. Artık bütün taşlar yerine oturmuştu. Sağlam bir devlet vardı, profesyonel bir ordu vardı, hatta artık bir donanma bile vardı. Geriye tek bir şey kalmıştı. O büyük sıçramayı yapmak, yani Asya'dan Avrupa'ya geçmek. Ve tarih bir kez daha tekerrür etti. Fırsat yine Bizans'ın kendi içindeki taht kavgalarından doğdu. İmparator adayı Kantakuzenos o kadar çaresiz kalmıştı ki Orhan'ın kapısını çaldı. Hatta bu ittifakı sağlamlaştırmak için kızı Theodora'yı Orhan'a eş olarak verdi. Orhan'ın bu yardıma karşılık istediği şey ise paha biçilmezdi. Avrupa kıtasında küçücük bir üs, Çimpe Kalesi. O küçük kale Avrupa'ya açılan kapının anahtarı olacaktı.
Ve sonra takvimler 1354 yılını gösterdi. Bu tarih her şeyi değiştirecekti.
Evet, Orhan'ın elinde Avrupa'ya açılan kapının anahtarı vardı ama kapı hala kilitliydi. Ta ki Doğan'ı sahneye çıkana kadar. 1354'te bölgeyi vuran o büyük deprem sadece binaları değil, Gelibolu ve çevresindeki kalelerin duvarlarını da kağıt gibi yıktı. Kilitli kapı adeta menteşelerinden sökülüp atılmıştı.
İşte bu an deha ve şansın mükemmel bir dansıydı. Orhan'ın oğlu Süleyman Paşa fırsatı anında gördü. Bir an bile tereddüt etmeden yıkılmış duvarların arasından girerek halkın terk ettiği Gelibolu'yu ele geçirdi. Ama sadece ele geçirmekle kalmadı, Anadolu'dan Türk aileleri getirerek burayı kalıcı bir Türk yurdu yapmanın ilk adımlarını attı.
Sanki bütün bunlar yetmezmiş gibi kader Osmanlılara bir hediye daha sundu. Osmanlılar Avrupa'ya tam adımını attığında karşılarına çıkabilecek en büyük güç, Balkanların en kudretli hükümdarı Sırp Kralı Stefan Duşan 1355'te aniden hayatını kaybetti. Düşünebiliyor musunuz? Balkanlarda bir anda dev bir güç boşluğu doğmuş, Osmanlıların önündeki en büyük engel kendiliğinden ortadan kalkmıştı.
Peki, bütün bu anlattıklarımızdan sonra geriye dönüp baktığımızda Orhan Gazi nasıl bir miras bıraktı? Gelin bu büyük mimarın eserine son bir kez bakalım ve bu analizi tamamlayalım. Tablo aslında her şeyi özetliyor. Orhan babasından bir uç beyliği devraldı. Peki o ne bıraktı? İki kıtada toprağı olan, daimi ordusuyla, donanmasıyla, kendi parası ve bürokrasisiyle tam teşekküllü bir devlet. Osman Gazi beyliğin kurucusuysa Orhan Gazi de hiç şüphesiz bu devletin mimarıydı. Onun mirasını en güzel anlatan o meşhur Ulu Çınar benzetmesi var ya, tam olarak bu işte. Köklerini Anadolu'da, kurduğu devlet kurumlarıyla sağlamca toprağa salmış ama dallarını çoktan Balkanlara, yeni bir kıtaya uzatmaya başlamış, devasa, büyümeye hazır bir ağaç bırakmıştı ardında. Peki, tüm bu hikayeden sonra akıllara şu soru geliyor. Orhan'ın bu inanılmaz başarısı neyin ürünüydü? Stratejik bir dehanın mı? Fırsatları inanılmaz iyi değerlendirmesinin mi? Yoksa sadece çok ama çok şanslı olmasının mı? Belki de gerçek cevap bu üçünün kusursuz bir fırtınada birleştiği anlarda gizlidir. Siz ne dersiniz?